Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, harika günler geçirmenizi diliyorum öncelikle. Bu akşam sizler için kolektif bir açılım gerçekleştireceğim ve aklındaki kişinin pişmanlıkları neler, buna bakacağız. Pişman olmasını istediğim biri var abla. Evet, yani ya da pişman mı, gerçekten çok merak ediyorum. Bu insan beni üzdü, bu insan beni incitti, bu insan hakkımı yedi dediğim bir kişi varsa bu akşam ona sorular soracağız. Keşkelerin nedir, pişmanlıkların nedir diyeceğiz bu kişiye. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar kolektif bir açılım. Bakıma başlamadan da hemen bilgilendirmelerimi yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda NLP uzmanıyım. Kişisel tarot danışmanlıkları veriyorum. Aynı zamanda <laughs> şifa çalışmaları da yapıyorum. Bunun için açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Yorumlara da en üstte sabitliyorum. Oradan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan tüm sevgili dostlarıma teşekkür ediyorum. Hype özelliğinden yine puanlamayı, videoyu unutmazsanız da sevinirim. Evet arkadaşlarım, aklındaki kişinin ilk olarak durumu nedir? Pişman mı dediğin o kişinin durumu nedir? Gel bakalım. Destemi kesmeden daha o kendini attı. Durumu nedir? Şu ikisi sanki gelmek istedi. Oo, bakar mısınız? Kendini atan karta bakın. Beyni böyle şey olmuş, vıcır vıcır olmuş. Çok düşünüyor şu aralar. Genel durumu nedir, ne yapıyor, ne ediyor dediğimizde of diyor, kafamın içi bir sürü düşünceyle dolu. Bir iletişim kurma, bir başlangıç. Aa, bir kupa kraliçesi, yani hassas, duygusal ya da belki de vakti zamanında ona derin duygular yaşatmış olan bir kupa kraliçesinden bahsediyor. Ve bakın, kendi kendimi burada mesela sabote etmek kelimesi aslında çok güzel, çok hoşuma gider bu öz sabotaj. Kendi bacağına sıkmak. Kendi kendime aslında harcadığım bir hikaye. Böyle bir şey yaptım, böyle bir şey yarattım. Bu bir dişille ilgili, çok duygusal bir dişille ilgili. Ve şu an bunu çok fazla düşünüyorum ve bu konuyla ilgili de bir aksiyon almayı, bir adım atmayı düşünüyorum diyor.
Arkadaşlar acaba bu siz misiniz? Yani özellikle seninle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumda konu daha da netleşecek ama burada kişi gündeminde bir dişili çok fazla düşündüğünü, o dişiyle ilgili üzüntüleri olduğunu, ben kendi kendime yaptım, kendim ettim, kendim buldum dediği bir hikayeden bahsediyor bu kişi. Ve bu konuyu böyle etkili bir şekilde ele almak da istiyor. Peki bu sen misin bakalım? Bu kişi seninle ilgili, aranızdaki durumla ilgili ne düşünüyor? Kupa sekizlisi, güneş kartı. Ya ben konuyla ilgili aslında bazı şeyleri aydınlatmak, belki sevgi dolu, sıcak bir iletişim, etkileşim kurmak, bir şekilde bu meseleyi hem iyileştirmek hem de netleştirmek isterim aramızdaki durumu ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hem duygusal olarak kendimi bir çözemedim, hem de egom buna izin vermiyor diyor. Yani bu konuyla ilgili ben gurur yapıyorum. Bir şeyleri aydınlatmak istesem de kendi egomu da zaten keşfedemedim. Nedir, bilinçaltımda neler var işte. Biraz daha konunun gelişmesini bekliyorum diyor. Burada bir inat, bir gurur yapma, durumu hala kendi kontrolü altında tutma isteği var. Peki başka ne düşünüyorsun aranızdaki durumla ilgili? Çok güzel, çok tutkulu, çok etkileyici, heyecan verici durumlar yaşadık seninle. Ve bu aramızda yaşananları ben şu an kafamda tekrar bir değerlendiriyorum. Yani zaman içerisinde aslında yaşadıklarımızın ne kadar da ikimize keyif verdiğini tekrar bir görüyorum. Bakın iyileştirmek diyor, bir şeyleri iyileştirmek istiyor. Ancak ne diyor? İkilemdeyim, duygusal olarak arayıştayım. Ve biraz zamanı bıraktım. Seninle tekrar bir anlaşma, uzlaşma sağlar mıyız? Ya da bu yönde bir adım atacaksan bunu zamana bıraktım diyor. Peki, önce şunu soralım. Ne hissediyorsun? Pişman olmasını beklediğin o kişi şu an ne hissediyor? Bak yine güneş kartı verdi. Bir şeyleri aydınlatmak, anlaşmak, uzlaşmak, seninle bir el sıkışmak, bir şeyleri iyileştirmek istiyorum diyor. Şöyle yapalım biraz. Heh, tamam.
Ama diyor bak kupa sekizlisi, yönümü yolumu bulamıyorum. Duygusal olarak karmaşık bir halde hissediyorum. Duygusal olarak karmaşık hissetmesinin bir kısmının için sebebi seninle atacağı ilişki temeli ya da bir vakti zamanında belki yaşadığınız ilişkiyle ilgili sorgulamaları var. Ya da kişinin ailesiyle ilgili, yerleşik düzeniyle ilgili de problemleri olabilir. Başka ne hissediyorsun? Pişmanlık var mı? Bir söyle bakalım. Bir orta yolu bulma, bir anlaşma, uzlaşma isteği geldi ama başka neler var bakalım. Aa, romantik duygular verdi. Arkadaşlar çok karmaşık ama iç dünyası. Romantizm, tutku, boş değilim sana karşı diyor. Ama korkularım ve ikilemlerim var, karma karışığım. Bir kısmınız için tutku mu yoksa duygusal bir enerji mi seninle yaşadığı veya hissettiği şu an şey? Bundan da emin olamıyor. Korkuları, ikilemleri bazılarınız için belki seçim yapması gereken konularda olabilir. O yüzden çıkar yol bulamıyorum, önümü göremiyorum ama kesinlikle kalbimdesin. Yani sana karşı duygularım var diyor bu insan. Peki, pişmanlıkların neler? Osho'dan da alacağım. Pişmanlıkların neler? Benim kafam neye takıldı biliyor musunuz? <laughs> Hala siz de eminim aynı şeye takıldınız. Şimdi ilk başta gündeminde bu insan bir dişil enerjiden bahsetti. Kendi bacağıma sıktım dedi. Çok üzgünüm dedi. Gündemimde bu var dedi. Sizinle ilgili düşüncelerini sorduğumda da özellikle dedi ki işte ego yapıyorum vesaire. O yüzden burada pişmanlıkları neler sorusundan önce burada üçüncü kişi meselelerini ben bir sormak istiyorum. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Böyle bir enerji geldi çünkü. Yani burada kıllandığım bir mevzu oldu açıkçası benim. Onu bir sormak istiyorum. Üçüncü kişi enerjileri ne durumda? Epey <laughs> kıtlık zihniyeti diyor yalnız Tılsım dörtlüsü.
Yok diyor, piyasa hareketli değil. Aa, kısmetlerim bağlanmış bunun, ne olmuş? Olmuyor. Aa, vallahi öyle arkadaşlar. Üçüncü kişi enerjileri, evet bakın 3 3 zaten var. Tılsım üçlüsü, kılıç üçlüsü. Ancak burada sanki böyle hayatında biri olanlar için de söylüyorum. Bakın üçüncü kişi enerjisiyle özellikle beni dinleyenler için söylüyorum. Bu kişiyle ilgili evet sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Yani özellikle aklınızdaki kişi ne dedi? Kendi bacağıma sıktım, işte kendi kendimi sabote ettim demişti. Üçüncü kişi enerjisi varsa, yani ilk genel enerjisine bahsettiği kişi siz değilseniz, bu insan üçüncü kişiye de aynı hataları yapmış olabilir. Ona hak ettiği sevgiyi, ilgiyi, değeri vermemek, iletişim, doğru düzgün bir iletişim kurmamak, ilişkiyi çok büyük bir sıkıntı, çaresizlik içine sokmak, karşı tarafın kalbini yaralamış olmak. Aslında bakın o üçüncü kişiyle olan meseleyi belki gündeminde düzeltmek istiyor. Ama buradan ne anladık? Üçüncü kişi enerjileri varsa size yaptığı hataları yine karşı tarafa da tekrarlamış olarak görünüyor. Biraz daha, bir tık daha üçüncü kişi meselesini alayım, sonra pişmanlıklarını göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın yıkılan kule gördünüz mü? Belki bir kısmı üçüncü kişilerle ayrıldı. Kupa üçlüsü çok net verdi. Çok net verdi. Üç, kılıç üçlüsünün üzerine kupa üçlüsü. Ayrılıklar yaşamış olabilirler. Destenin altında da kılıç onlusu acı son diyor. Aklınızdaki kişi şeytana uymuş, başka, yani diğer kişiyi başkalarıyla aldatmış olabilir. Bu tarz enerjiler geliyor. Eğer aranıza giren üçüncü kişiler aile faktörleri ise yine burada yıkıntılar, yıkımlar, sıkıntılar yaşanmış da olabilir. Aklındaki kişi kurnazlıklar etmiş ama. Şimdi üçüncü kişi meseleleri çok aklıma takıldığı için bunu sormak istedim. Bir kısmınıza nokta atışı gitti. Evet, zaten aklımdaki kişinin pişman olmasını istediğim şey tam da üçüncü kişiydi diyorsanız bakın burada anın enerjisinde ama konuyla ilgili bir atılımda bulunup bakın durumu düzeltmek istiyor. Şimdi burasını da belirtmemiz gerekiyor. Ama bayağı bir arkadaşlar üçüncü kişiyle olan durumunda Problemler, bitişler sıvamış, yani o kısmını da sıvamış. Size ne yaptıysa oraya da aynı sıkıntıları yaşatmış. Ya da bakın bir kısmınız içinde üçüncü kişi bu söylediklerimi, bu saydıklarımı aklınızdaki kişiye yaşatmış olabilir. Yani onu yıkmış, yerle bir etmiş olabilir. Peki hadi devam edelim. Üçüncü kişi falan hiç öyle bir şey değil. Başka şeyler yaptı, canımı sıktı zaten diyorsanız bakalım pişmanlıkları neler? Aklındaki o kişinin pişmanlıkları neler? Seninle ilgili çok dileklerim vardı, olmasını istediğim bir sürü şey vardı. Bunları yerine getiremedim. Sana karşı çok manipülatif, çok akıl oyunlarıyla yaklaştım, yalanlar söyledim. Maskeler taktım, bu yüzden de seninle ilgili hayallerimi gerçekleştiremedim. Şükretmedim diyor arkadaşlar, şükretmedim. Eksik geldi, az geldi, elimdekinin değerini bilemedim diyor. Bak ne kadar da mutluyduk. Halbuki tamamlanmış, beni tamamlıyordun. Ve arkadaşlar buradaki iyileştirme kartı ilişkiyi iyileştirmekten ziyade kişinin kendisiyle ilgili iyileştirmesi gereken durumlar varmış. Ne bileyim ne olur? Belki hayat şartlarını iyileştirmesi gerekiyordu. Belki bağımlılıkları vardı, onları. Belki işte üçüncü kişi enerjileri vardı bir kısmı için, bunları iyileştirmesi gerekiyordu ama yapmamış. Bir kısmı sizi çok fazla zamana bırakmış. Çok oyaladım seni. İkimizin dileklerini gerçekleştireceğimi, her şeyi zamana bıraktım, oyalandım. Leyloşum ama oradan in. Heh. Her şeyi zamana bıraktım, o yüzden de her şey yarım kaldı. Hayallerimiz yarım kaldı, bunlara pişmanım diyor. Eğer özellikle aile engelleri, karmik partnerler, başka kişiler, aile engellerinden bahsediyorum. Böyle meseleler varsa bununla ilgili söylediği yalanlardan pişman. Bakın, vermediklerim için pişmanım. Sürekli kendime sakladığım, vermediğim ilgi, vermediğim sevgi, vermediğim değer için pişmanım. Seninle her şeyi tamamlayabilirdim. Belki bir aile olabilirdik, yuva kurabilirdik. Ya da bir kısmının için zaten bir aileyseniz bunu bozduğu için de pişman. Ve bakın yıkılan kule. Kendimle ilgili bir şeyleri iyileştirmediğim, ilişkiyi şifalandırmak için çaba göstermediğim için her şeyi yaktım, yıktım. En son artık ilahi sistem müdahale etti konuya. Bütün bunlar için çok pişmanım diyor. Osho'dan da alalım.
Pişmanlıkların neler? Bak yine aynı şeyi söyledi. Yani minnettarlık duymak, senin varlığına, hayatımdaki o belki de yarattığın güzelliklere, hiçbir şeye ben şükretmedim. Bir şeylerin değerini bilemedim, buna pişmanım diyor. Bir kısmınız için geçmişten getirdiği sıkıntılar, blokajlar ya da geçmişten getirdiği kişileri bırakmadığı için de pişman. Yine burada iyileşme meselesi. Kendimi bir değiştirip dönüştürebilirdim, şifalandırabilirdim. İlişkiye bir taze kan getirebilirdim. Bunu yapmadım, ben bunlar için pişmanım diyor. Seninle ilgili yine bak dualarımdın, hayallerimdin. Bunları yapmadım. Seninle ilgili isteklerim vardı ama gerçekleştirmek için uğraşmadım. Çok düşündüm diyor, fazlasıyla zihin çalıştırdım. Duygularımı dinlemek yerine sürekli olarak vesvese yapıp zihnimin tuzaklarına düşürüp her şeyi mahvettim. Bunlardan dolayı da çok pişmanım diyor. Peki olası yakın gelecekte ondan iyileştirici, şifalandırıcı bir adım, bir özür gelir mi sevgili dostlar? Pişmanlıkları bunlar peki. Hemen gelmez. Zaten deste altında imparatoru görünce de arkadaşlar biraz bunu hissettim. Hemen gelmez. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu insan geçmişi bırakamadım diyor ya, geçmişi hala bırakamamış. Burada bir takım aile engelleri, blokajları varsa hala bu konuyla ilgili mücadeleleri var. Hala bir şeyleri kendi adına aşabilmiş, atlatabilmiş değil. Bununla beraber seni de çözemiyor, seni gizemli buluyor. Yani sen ne yapıyorsun, ne hissediyorsun, ona nasıl bir tepki verirsin? Bak bunları bilemediği için de hala ikilemde. Zaten seninle ilgili düşüncelerine baktığımda ne demişti? Ego. Yani ben hala egomla mücadele veriyorum. Bir yol, bir çıkar yol bulamıyorum. Korkularım var, ikilemlerim var demişti. Burada olası yakın gelecekte de bu durum devam edebilir. 2 ayla 6 ay arasında arkadaşlar bu insan biraz gidip gelebilir. Yani adım atsam mı atmasam mı?
Bir kısmınız için adım attığında geç olabilir. Yani bir özür dilemek istediğinde kişiyle konuşmayabilirsiniz. Kişiyi engelleyebilirsiniz bu kadar geç geldiği için. Ya da sadece hani aldım kabul ettim <laughs> özrünü ama ben duruşumdan taviz vermiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir kısmınız için potansiyel mesela bir ilişki de görünüyor başka birisiyle. Bunu hayatınıza çektiğiniz veya çekeceğiniz için de bu insana sert bir duruş sergilediğinizi görüyorum. Bu olası yakın gelecek enerjisi, dediğim gibi kadersel bir böyle gelecek tanımı değil, değişkenlikler tabii ki gösterecektir. Ama yakın zaman için benim gördüklerim bunlar. Peki sen ne yapmalısın bu kişiyle ilgili? Neyi bilmelisin? Rumi bir mesaj versin bize. Asaların dokuzlusu, rüyalardaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Bu kişiyle aranızda bazı imkansızlıklar da var. Bunu da görmeniz gerekiyor. Yani burada kişinin pişmanlıkları zaten var ama burada aranızdaki engellerin oluşmasına belki de sebebiyet veren başka faktörler de olabilir. Ya da bu insanın pişmanlığını dile getirmesi için bazılarınızın engelleri aradan kaldırması gerekiyor da olabilir. Hani bazen şey yaparız ya, engelleri kaldırmayız, bir set çekeriz, sonra deriz ki ay benden gelsin özür dilesin. Sen engel koymuşsun. Engel koymak ne demek? Bana yaklaşma demek. Bu insan da belki gelip özür dileyemiyor. Bir kısmınız için böyle, bir kısmınız için de dediğim gibi. Yani bazı şartlar zaten sadece aklındaki kişinin açısından değil, ikiniz için de engeller koymuş. Deste altını da alalım. Dinarların padişahı, bu bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte. Eğer ki bir pişmanlık ve bir adım özellikle bekliyorsanız, bakın bunun böyle çok elle tutulur bir şey olmasına da lütfen dikkat edin. Yani size böyle gevşek adımlarla kişi gelmesin, tekrar bir oyun oynamasın. Belki de pişman olması gereken bir kısmınız için neydi? Orada bir kılıç beşlisi vardı, maskeler, yalanlar demişti. Bir kısmı belki bunu yaptı, oyunlar oynadı. O yüzden kişinin söylemlerinde, attığı adımlarda ciddi mi, hakikaten bir değer var mı, o özrün altı doldurulabilir şekilde mi, bundan da emin olun. Hadi bir tık konuş bakalım.
Bilinçaltında hangi cümleler var? Tekrar tekrar sana çekiliyorum diyor. Karmik bir bağlantı çoğunuz için karmik. Burada karmik dediğimiz ne biliyor musunuz? Şunu mesela çok fazla sorguladığınızda ben görüyorum. İşte abla karmik bir bağlantı mı, ruhsal bir bağlantı mı? Ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev. Bir ikiz alev bağlantısı da tamamen karmiktir. Karmik demek ne demek? Karmamızla ilgili olan. Yani bize kendi karmamızla ilgili manevi dersler veren, karşı tarafa manevi dersler veren bir karmayı aşmamıza, orada belki de bir döngüyü tamamlamamıza sebebiyet veren ilişkiler. Bu ikiz alev bağlantısı da olur, ruh ikizi bağlantısı da olur, ruh eşi bağlantısı da olabilir arkadaşlar. Önemli olan burada karmik bir durum, yani karmanızla ilgili önemli bir sınav vermiş olmanız. Bak bu insanda işte çok yüksek bir ego var. Ne diyor? Yansıma. Benden sürekli değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin. Burada sana duyguları vardı. Romantik duygular, tutkular, bak her şey var. Ne yaptık? Biz o kartları kaldırdık değil mi? Duygu kartlarını. Altında mı kaldı? Yok. Onu zaten kaldırıp tekrar kartlar çekmiştik. Şimdi bu insanın sana bak duygularında romantik duygular vardı. Tutkuları vardı. Burada onun kalbinde yoğun böyle bir etkin, onda bir izin var ama bu insan inat, bu insan gıcık. Yani pişmanlık duyuyor mu? Bak pişmanlıklarını bize sıraladı ama bunu sana itiraf edebilecek, hatta kendine itiraf edebilecek kadar şu an egosuyla yüzleşmiş de değil. Hala çünkü bak aynı şeyleri söylüyor. Benlik. Yoruldum ama devam etmem gerekiyor. Uyuz, ukala. <laughs> Varlığına şükran duyuyorum diyor. Aslında onun hayatında ne kadar da önemliymişsin. Bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Seninle yaşadığı duyguyu, seni hatta zaten ne diyor? Tekrar tekrar sana çekiliyorum. Aslında seni bırakmak istemiyor. Hadi deste altı. Yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor. Bak blokajları var kişinin. Hani demişti ya benim kendimle ilgili iyileştirmem gereken şeyler vardı ama yapmadım demişti. Bak şurada desteği toplarken kaldıysa bunu göstermek istiyorum tekrar ya. Heh, şurada bak. İki kartımız var.
Hatırlarsanız arkadaşlar duygularda hem romantizm kartı şurada başta gelmişti. Şu aralarda bir yerlerde de tutku kartı gelmişti. Bu insan sana aslında boş değil. Sana duyguları var. Bak kıpkırmızı hem de hakikaten yani yoğun duygular hissetmiş. Ama dediğim gibi yani egosu o duyguları ezmiş ya, üstüne üstüne çıkmış. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerin pişmanlıkları böyle, bu pişmanlıklarla ilgili yapabileceği, atabileceği adımlar, eylemleri gördüğümüz üzere çok cılız, hala bir ego savaşı var değil mi? Peki melek mesajıyla bitiriyorum. Bilmiyorum, belki de bu insanın pişman olmasını beklemek ya da pişmanlıklarını sorgulamak bile boş. Hiç gerek yok belki de. Yani çünkü bugün bakımını yaptığım aklınızdaki kişiler bana çok sığ insanlar olarak geldi. Duygular var mı? Kesinlikle var. Ama zaten bu insan elindekinin değerini bilmeyen, daha böyle hiçbir şeyin farkındalığını yaşamamış olan birisi. O yüzden o onun kendi karması. Belki de bu insanla ilgili bir pişmanlık bekliyorsunuz ama dedim ya, siz de hiç ego yapmayın. Pişman olsa ne olur, olmasa ne olur. Zaten kendi hayat yolculuğunda eksik kalmış olan birisi. Arkadaşlar şu ana kadar bakımla uyumlandıysanız, bakımı sevdiyseniz lütfen siz de beğeni yapmayı, tabii ki abone olmayı da unutmayın. Bakalım melekleriniz size ne diyor? Yön değişikliği dedi sana. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimize açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma. Ben burada neyi gördüm bu melek mesajından? Evet, yani siz bu bakımı dinliyorsunuz. Ben onun pişmanlıklarını görmek istiyorum diyorsunuz ya da bilmek istiyorum. Ama pek çoğunuz da zaten bu insandan yönünüzü değiştirmişsiniz. Ya da kendiniz artık değişime çok fazla açıksınız. Yenilikler, böyle yenilenmeler görüyorum. Deste altında alalım. Kendine güven.
Harika geldi. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vererek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda duracağız. Müthiş geldi. Sen dürüst ol. Sen yine kendine güven. Sen kendi karakterine güven. Buna devam et sevgili dostum. Senin yolun güzel. Bak yön değişikliği. Senin şu an gittiğin yol, yön tamamen doğru. Bırak karşındaki insan kendi karmasını yaşayıp kendi hatalarının farkına varsın. Sen doğrusun. Sen hissettiklerinde ya da kendi karakterinle ilgili verdiğin sevgide, gösterdiğin çabada bir şekilde yapman gerekenleri yaptın. Lütfen kendine güven, kendine inan. Arkadaşlar aldık, kabul ettik. Şifa olsun. Aklındaki kişinin pişmanlıkları neler? Hangi adımları atar konusunda bakımımız böyleydi. Sizleri seviyorum, sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.